Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura ve çakralar, insanın enerji sisteminin iki temel bileşenidir ve birbirleriyle doğrudan bağlantılıdır. Aura, fiziksel bedenin ötesinde bulunan elektromanyetik bir enerji alanıdır ve bireyin zihinsel, duygusal ve ruhsal durumunu yansıtır. Çakralar ise bu enerji alanının içsel merkezleridir ve vücut boyunca enerji akışını yönlendirir. Sağlıklı ve dengeli çalışan çakralar, aurayı güçlendirir ve daha parlak, net bir enerji alanı oluşturur. Buna karşılık, tıkanmış veya dengesiz çakralar, aurada zayıflıklar ve düzensizlikler meydana getirebilir. Aura ve çakraların birbirine bağlı çalışması, insanın fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığını etkiler. Çakraların sağlıklı olması, aurik alanın güçlü, parlak ve dengeli kalmasını sağlar. Çakralarda enerji tıkanıklıkları oluştuğunda, bu durum aurada bulanıklık, zayıflık ve enerjisel düşüş olarak kendini gösterebilir. Bu nedenle, aura ve çakraların uyumlu çalışması, enerji bedeninin sağlıklı işleyişi için hayati önem taşır. Her çakranın belirli bir aurik katmanla bağlantısı vardır. Aura, farklı seviyelerden oluşur ve her seviyenin belirli bir çakrayla ilişkisi bulunur. Bu bağlantı, bireyin farklı bilinç seviyelerine ve enerji akışına nasıl tepki verdiğini belirler. Birinci kök çakra ve fiziksel aura katmanı. Kök çakra, fiziksel dünya ile bağlantımızı temsil eder ve fiziksel aura katmanı ile ilişkilidir. Bu enerji merkezi, hayatta kalma içgüdümüz, güvenlik hissimiz ve bedenimizde olan bağımızla ilgilidir. Kök çakranın dengede olması, fiziksel aurayı güçlendirerek vücut direncini artırır ve enerjinin bedende dengeli dağılmasını sağlar. İkinci sakral çakra ve duygusal aura katmanı. Sakral çakra, duygusal denge, yaratıcılık ve sezgisel farkındalık ile bağlantılıdır. Duygusal aurik katman, kişinin hislerini, enerjisel hassasiyetini ve sezgilerini yansıtır. Sakral çakranın açık olması, aurik alanın daha akışkan ve canlı olmasını sağlar. Ancak bu çakrada bir dengesizlik varsa, aura düzensizleşebilir ve kişi duygusal iniş çıkışlar yaşayabilir. Üçüncü solar plexus çakrası ve zihinsel aura katmanı. Solar plexus çakrası, kişisel güç, irade ve zihinsel berraklık ile ilgilidir. Bu çakra, zihinsel aurik katmanla ilişkilidir ve bireyin düşünce formlarını yansıtır. Zihinsel olarak dengede olan bir kişi, aurik alanında netlik ve istikrar hisseder. Ancak solar plexus çakrası tıkalı olduğunda, aurada bulanıklık ve kararsızlık gözlemlenebilir.
4. Kalp çakrası ve astral aura katmanı. Kalp çakrası, sevgi, şefkat ve ruhsal bağlantılarla ilgilidir. Astral aura katmanı, duygusal bağlarımızı, ilişkilerimizi ve ruhsal bağlantılarımızı yansıtan enerji alanıdır. Kalp çakrasının dengeli olması, aurayı genişleterek sevgi ve huzurun yayılmasını sağlar. Ancak bu çakrada bir blokaj varsa, aurik alan daralabilir ve kişi kendini yalnız veya duygusal olarak kapanmış hissedebilir. 5. Boğaz çakrası ve eterik aura katmanı. Boğaz çakrası, iletişim, kendini ifade etme ve ruhsal hakikat ile bağlantılıdır. Eterik aura katmanı, bireyin enerjisel sesi, frekansı ve dış dünyaya yansıttığı titreşimleri temsil eder. Boğaz çakrası dengeli olduğunda, aurik alan netleşir ve kişinin ses frekansı daha güçlü hale gelir. Ancak bu çakra blokajlı olduğunda, aurada sıkışmış enerji görülebilir ve kişi kendini ifade etmekte zorlanabilir. 6. 3. Göz çakrası ve ruhsal aura katmanı. 3. Göz çakrası, sezgisel farkındalık, bilinç genişlemesi ve içsel bilgeliği temsil eder. Ruhsal aurik katman, yüksek bilinç seviyelerini ve sezgisel algıyı yönlendiren enerji alanıdır. Üçüncü göz çakrası dengeli olduğunda, aura güçlü sezgisel mesajlar taşır ve kişinin farkındalığı artar. Ancak bu çakra dengesiz olduğunda, aurada bulanıklık oluşabilir ve kişi içsel rehberliğini kaybedebilir. 7. Taç çakrası ve ilahi aura katmanı. Taç çakrası, evrensel bilinç, ruhsal bağlantı ve ilahi farkındalık ile ilişkilidir. İlahi aurik katman, bireyin en yüksek bilinç seviyelerine ve ilahi enerji ile bağlantısına aracılık eden alanıdır. Taç çakrasının dengeli olması, aurik alanın ışıklı ve yüksek frekansta titreşmesini sağlar. Ancak bu çakra kapalı olduğunda, aurada enerji akışı zayıflayabilir ve kişi ruhsal kopukluk hissedebilir. Aura ve çakraların dengelenmesi, bireyin enerjisel sağlığını güçlendirir ve ruhsal yolculuğunu destekler. Düzenli çakra dengeleme çalışmaları yapmak, aurik alanın temiz ve güçlü kalmasını sağlar. Meditasyon, nefes çalışmaları, kristaller, ses frekansları, doğa ile bağlantı, enerji çalışmaları ve bilinçli farkındalık teknikleri, aura ve çakraların uyum içinde çalışmasını destekleyen yöntemler arasındadır. Güçlü ve dengeli bir aura, dış etkilere karşı daha korunaklı hale gelmemizi, enerjimizin yüksek frekansta titreşmesini ve spiritüel farkındalığımızın artmasını sağlar. Çakraların açık ve dengeli olması, aurik alanın daha parlak, canlı ve ışıklı görünmesine neden olur. Bu uyum sağlandığında, birey ruhsal yolculuğunda daha bilinçli adımlar atabilir, sezgisel mesajlarını net bir şekilde alabilir ve içsel dengede kalarak yaşam enerjisini en yüksek potansiyelde kullanabilir.